CHP Genel Başkanı Özgür Özel, partisinin Gençlik Kolları Başkanı Cem Aydın'a başlatılan soruşturma hakkında önemli açıklamalar yaptı. Özel, Aydın'ın ifadeye çağrılması gerekçesiyle evine gönderilen 8 polis aracılığıyla yapılan gözaltı benzeri uygulamanın polis devleti zihniyeti olduğunu belirtti.
Bugün sabah Cem Aydın kardeşim şimdi adli kontrol talep etmiş. Cem Aydın kardeşimi dün Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları kurumsal hesabından yapılan bir paylaşım. Paylaşımda da benim bu süreçle ilgili söylediğim sözleri, videoyu editlemişler. O paylaşım kondu diye sabah 8 polis gitti kapısına. Bakın şimdi sabah da itiraz ettik. Ya nasıl olur bu? Açıklama var, ifadeye çağrılmıştır. Çağırma, telefon açar çağırırsın. Telefona ulaşamadın hadi. Ne yapacaksın? Elbette polis yollayacaksın. Bir polis gider, ifadeye çağırıyorlar seni şuraya der. Giderse gider, gitmezse eğer o zaman zorla getirme diye bir şey olur. 8 polis kapıya gelmiş. Cem Aydın sen misin benim? Adliyeye gideceğiz, ifadeni alacaklar. Gözaltı kararı var mı? Yok. Artık ifadeye çağırdıysa 8 polis 2 araba Cem'i polis arabasında nasıl götürüyorsun? Yani usulü hata falan filan değil. Zihniyet, zihniyet polis devleti zihniyeti.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu da Cem Aydın'a açılan soruşturmaya tepki gösterdi. Türkiye'deki yargının bağımsızlığını yitirdiğine ve siyasetin etkisi altında girdiğine dikkat çekti.
Kendisini milli iradenin tek temsilcisi kabul eden, yargıyı ayrı ve bağımsız bir kuvvet olarak görmeyen bir iktidarın modern devlet anlayışında yeri yoktur. Böyle bir iktidar modelinin Cumhuriyetimizin temel ilke ve idealleri içerisinde de yeri yoktur. Türkiye bugün yargının siyasallaşması kavramını bile ifade etmekte yetersiz kalacağı bir noktaya ne yazık ki gelmiştir.